Başlıyor hadi.
<laughs> Evet arkadaşlar, LogoMukoTv hoş geldiniz. Fenerbahçe Kayserispor maçında sizlerle birlikteyiz. Demin Kocaelispor Galatasaray maçını tamamladık. Galatasaray Kocaelispor karşı deplasmanda bir sıfırla mağlup oldu. Hak ettiği bir mağlubiyeti aldı. Oğuz geldi o arada. Maç biter bitmez. Tam o sırada zile bastı. Evet Oğuz, maç hakkında yorumlarını kısa bir yorum hemen.
Ya Muko Galatasaray, Galatasaray'da buraya kadar işte abi.
Devrede
Tamam mı? Bu bahis şikesi falan meydana çıktığından beri iki maçta beş puan kaybetmeleri vesaire. Daha daha dur, bunlar tam devamına gelecek. Ya ondan ziyade abi bunlar şimdi ne bileyim hani Avrupa'da işte Ajax'ı bit, bitmiş Ajax iki penaltılarla yendiler diye kendilerini nimetten saydılar. İşte Liverpool'u A B penaltıdan yendikleri için kendileri nimet. Neyse abi onlara girmiyorum. Biz önümüze bakıyoruz abi. Kocaelispor gerçekten çok iyi futbol oynadı. Çok iyi kapandı. Kontralara iyi çıktı. Ön alandaki presi çok iyi yaptı. Hani Galatasaray'a karşı Anadolu takımı nasıl oynaması gerekiyorsa öyle oynadı ve üç puanı hak ederek kazandı. Galatasaray maçta pozisyonu yok. O işte Osimhen'in offside pozisyonuna da birazdan bir görselden bir bir şey göstereceğim orada. Orada bir yanlış an, yani yanlış anlaşılma değil, bir algı var. Ama Osimhen'in de zaten ikinci sıradan atılması gerekiyor. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Bizim fokusumuz şu an abi üç puana. Kayseri'yi yenip üç puan almakta. Devre şey milli araya moralli girmekte. Ondan sonra da zaten Rize, Rize maçı var.
Rize maç değil mi?
Rize deplasmanı var.
Deplasmanda.
Ondan sonra içeride Galatasaray.
Ondan sonra Galatasaray maçı.
Orada da liderliği alacağız.
Orada bana da öyle geliyor ya. Bana da artık orada liderliği alıp bir daha Allah'ın izniyle bırakmamak üzere.
Liderliği alacağız abi orada.
Hani umarım öyle olur. Ama önce şu maçı alalım. Ben skor tahmini ben abi hala dört sıfır demiştim. Yine dört sıfır dört bir arası bekliyorum. Sen psikoloji.
Abi bir sıfır olsun bizim olsun, öyle bir maç.
Yok abi, güzel oynayalım. Parçalayalım.
Öyle bir maç.
Tribünle beraber alalım. Vurup kırıp parçalayalım. Öyle bir maç yok. Kayseri'yi vurup kırıp parçalayacaksın bu kadroyla abi. dört bekliyorum. Evet bak koyup geçeceğiz abi.
Koyup geçeceğiz diyorsun abi.
Dakika iki.
Tamam.
Fenerbahçe sıfır, Kayseri sıfır izlemeye başlayalım.
Arkadaşlarını uyarıyor Onurcan. Önce iki kişilik bir baraj vardı. Şimdi Talisca aldı topu.
Güzel.
Talisca'nın pası ceza sahasında Asensio.
At onu. Gol be!
Gol be!
İşte bu ya.
Asensio. Harika bir organizasyon abi. Süper bir organizasyon.
Skor katkısı vardı.
Ya şimdi kaleye aşağı yukarı böyle otuz otuz beş metrede bir serbest vuruş kazandık.
Dört maçta skor
Topun üstüne Kerem geldi. Talisca'ya bıraktı. Talisca soldan hemen Asensio'ya bıraktı. Asensio sol çaprazdan çok düzgün vurdu. Uzun direğe çarpıp gol oldu. Harika bir organizasyon gerçekten.
Büyük sevinç var Kadıköy'de.
Allah'tan dokunmamış orada Nene mi? Hani offside olacaktı. Allah'tan top kaleye gitti yani.
Çok güzel bir gol abi.
Allah'tan çok güzel gol. Şu an dakika otuz yedi abi.
Hani Fenerbahçe'nin pozisyonu yoktu değil mi?
Top ağlara yöneldi.
Var mıydı?
Yoktu abi, yoktu.
Yoktu. Fenerbahçe'nin pozisyonu yoktu abi. Kayserispor'un da şutu yok. Hani iki takım da öyle izliyorduk ya. Ya vallahi bir şey yapmıyorduk hani.
Tedesco'nun gol sonrasında yaşadığı sevinç ve Fenerbahçeli futbolcular ekrana
İzliyorduk öyle boş boş izliyorduk maçı.
Ama iyi dakikada geldi gol ya.
yansıyor.
Güzel bir gol geldi.
Aynen var ya hani
Güzel bir organizasyon.
Kayseri savunması da iyi duruyordu şu ana kadar.
Aynen. Onun da hakkını vermek lazım.
Biraz biraz açılsınlar artık, hani keyif vermiyor he. Yaptığınız futbol değil yani.
Duran topta bu kez asisti yapan Talisca oldu.
Futbol eziyet yani ya.
Golü buluyor Asensio.
Neyse artık açma, açmak zorundalardır herhalde diye tahmin ediyorum biraz.
Ramazan. Ait Bennacer.
Daha çok girelim şimdi pozisyona.
Hani bu kadroya rağmen hani ilk on birde ya yine hatalar var.
Furkan'ın koşusunu gördü. Karşısında Fred var. Furkan geçemedi rakibini, yerde kaldı.
Yine tam on birde başlamadık.
Serbest vuruş kullanacak Kayserispor.
Ona rağmen öndeyiz. İyidir bence. Çek deplasmandan sonra.
Aynen abi. İyi dakikada geldi dedim işte ya gol.
İkili arasındaki o pozisyon görüntüye giriyor.
Daha sonra değerlendirmeye devam ederiz.
Yakın çekim.
Aynen.
Evet abi otuz dokuzuncu dakikadayız.
Fred'le Furkan.
Fenerbahçe bir, Kayseri sıfır. İzlemeye devam ediyoruz.
Gol ligin en iyi futbolcusu olan, en kariyerli futbolcusu olan Marco Asensio.
Marco! İzlemeye devam ediyoruz.
Asensio dengesiz yakalanabilir Kayserispor savunmada.
Çok iyi top be. Çok iyi top be. Koş.
Sağ kanatta Semedo aldı topu gidiyor.
Çizgi. Çok iyi.
Pasını verdi Fred'e.
Yürü.
Fred kontrol etti.
Fred yürü.
Fred çevirdi.
Gol be!
Harika bir gol be. Harika bir gol be.
Gol be!
Harika bir gol be.
Nerede doğru gel resmen? Yani utandırmadı beni ya.
Öyle bir çıktık ki harika bir gol. Öyle bir çıktık ki harika bir gol.
Farkı ikiye çıkardı Kadıköy'de.
Free from desire. Nene on fire.
Fenerbahçe formasıyla Süper Lig'deki ilk golünü atıyor Dorgeles Nene.
Fred on fire. Semedo.
kırkıncı dakika.
Woo!
Fark ikiye çıktı.
Abi Ederson topu aldı.
Ederson
Direkt elinden verdi Asensio'ya.
çok çabuk oyunu kurdu. Doğru yere topu attı.
Asensio orta sahadan sağ kanada öyle bir pas attı ki Nene'ye.
Müthiş pas.
Pardon Semedo. Semedo Fred'in önünü
Semedo sağ
Müthiş pas.
yuvarladı.
kanattan taşıdığı topla Fred'i
Müthiş pas.
Fred ceza sahasına girdi.
görüyor.
Direkt sağ ayağından asist yaptı.
Yerden bekletmeden çevirdi ve Nene.
Nene'ye sadece dokunmak kaldı.
Tek dokunuş golü getiriyor Fenerbahçe'ye.
Gerçekten çok güzel kontradan çok güzel bir gol attı Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin oyunu budur arkadaşlar. Fenerbahçe'nin futbolu budur.
Geçiş oyunu iyi yaptık. Kontraya iyi çıktık. Ederson'un önünü kapatmaya çalıştı Kayseri oyuncu. Faul vardı. Hani ama Ederson öyle bir akıl oynadı ki hemen başlattı oyunu.
Boş ver abi.
Hemen. Ben Ederson hani asist Ederson'a yazılmalı ya. Tam da istediğim Fenerbahçe bu işte. Hızlı başlattı oyunu. Kerem ve Nene Dorgeles gibi iki tane hızlı oyuncum var.
otuz beş dakika çok fazla pozisyon yoktu belki ama golleri iki dakikaya sığdırmayı
Marco Asensio gibi maestrom var. Top dağıtan bir maestrom var.
Semedo gibi taş gibi bir savunma sağ bekim var.
başardı Fenerbahçe. Ait Bennacer, Hosseini,
Taş gibi, nazar değmesin. Allah nazarlardan korusun.
Son on beş senedir lige gelmiş en iyi sağ bek abi.
Onurcan,
Nazar değmesin. Evet abi, arka arkaya gelen iki gol var.
Karol istediği yere atamadı.
Hadi lan bir tane daha.
Talisca, Fred, son anda araya giriyor Ait Bennacer.
İndir lan. Ah. Bir devam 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 devam.
Asensio atak yapabilecek.
Devam at araya.
Döndü sola.
Geliyor beyler.
Yine geliyoruz abi ceza sahası dışında sol kanatta.
Dört arkadaşı içeride.
Yap ortanı. Ver lan.
Acele etmedi Levent.
Aa, acele etmedi evet.
Geriye Edson Alvarez.
Geliyor ama geliyor bak bak geliyor. Edson vur lan.
İnce Alvarez baktı kaleye.
Vur vur vur.
Vur lan.
Alvarez vurdu.
Hadi be.
Müthiş dokundu.
Korner. Evet abi, saldırmaya başladık.
kırk ikinci dakika. Kornere çeviriyor topu
İşte özlediğimiz futbol bu
Biz de
Onurcan.
ya. Özlediğimiz futbol bu.
iyi geldik. İyi şut Alvarez'ten.
Edson Alvarez ayağının içiyle kaleye doğru gönderdi ama
Kalecinin biraz üstüne geldi. Değil mi? Üstüne geldi.
Biraz daha köşeye gitseydi
Onurcan.
Köşeye gitse harika bir gol olacaktı.
harika bir gol olacaktı.
Evet, bastırmaya başladık. Taraftar da gaza geldi.
Köşe vuruşunu kullanacak Kerem.
Durmak yok abi. kırk ikinci dakika Fenerbahçe iki Kayseri sıfır izlemeye devam.
Sekti topu arkana.
Var ya amına koyayım.
Mane vurdu, kaleci Ederson. Net bir gol şansı yakaladı Kayserispor. Carlos Mane.
İyi bu pas aslında.
Evet abi. kırk beş.
Konuk takımın şu ana kadar maçta yakaladığı en net fırsattı bu.
kırk beş artı iki göstermişti. kırk altıncı dakikaya yürüyorduk. kırk beş artı birdeydik.
Skriniar.
Net bir pozisyon Kayserispor adına. Öyle bir pozisyon ki top nasıl kaleye gir?
Ederson.
Ben gol dedim yani.
Uzun oynadı Ederson.
Ben top nasıl kaleye girmiyor? Ben de öyle hani şu an şok içindeyim.
Talisca'yı düşündü. Aldı topu önüne.
Orada şok içinde kaldım.
Talisca.
Nasıl çıkardı pozisyonu hala göremedik.
Üstüne geldi abi.
Bilmiyorum, üstüne mi
Pas Fred.
Tam üstüne geldi.
geldi? Hadi lan at araya.
Asensio. Nene'nin koşusu var ceza sahasına doğru.
At araya.
Asensio çok iyisin
Yürü.
Asensio ayakta kaldı.
abi ya.
Asensio gidiyor.
Gel.
Yok abi, kimse ortada
Asensio çevirdi savunma.
Abi yani öyle bir net pozisyondu ki iki bir
yok ki.
Furkan.
ilk yarı iki bir bitebilirdi.
Faul yapıyor Edson Alvarez.
Şu an kırk altıncı dakikadayız. Yani bir dakika kaldı artık maçın bitmesine. Ne diyorsun? Pozisyon geliyor şimdi.
Az önce Kayserispor taç atışından sonra
Taç kullanıldı abi. Az kalsın taçtan golden gol yiyorduk ha.
Kimse dokunamadı ya.
yakaladığı net fırsat.
Taç pozisyonu arka direğe doğru
Aa, üst
Kaleci Ederson.
gitti. Altı pasın çaprazına doğru orada ayağının içinden vurmuş abi.
beş metre çizgisinden
Ayağının üstüne yapıştır uzun köşe yüzde yüz gol yani. Kötü vurmuş. Ederson'un üstüne gelmiş ama büyük tehlikeydi yani Kayserispor için.
Ramazan.
aynen hani şurasına çarpıyor Ederson'u.
Çekti topu Kerem'den. Ait Bennacer.
Yani dediği gibi ayak şeyine vursa, sert patlatsa goldü.
kırk beş artı ikinci dakikadayız.
Artık otuz saniye kaldı.
Laszlo Benes.
Hani ilk yarıyı gol yemeden bitirmek lazım.
En sağda Mane var.
Bir kere daha geliyor Kayserispor.
Topu önüne almayı başardı Mane. Orta şansı arıyor Mane yerden.
İzliyoruz. Eyvah eyvah diyecektim.
Fred.
Evet.
Çık abi şimdi.
Kerem.
Çık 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 yürü yürü ya.
Evet abi, son on saniye.
Önün boş abi yürü.
Alan yarattı orada Kerem Aktürkoğlu.
Son bir pozisyon geliyor Fenerbahçe adına. Diyeceğim Kerem frene bastı.
Acele etmedi.
Abi evet, var mı yapmak istediğin yorumlar? İlk yarı bitti artık.
Skriniar.
Abi maça durgun başladık ya.
Ozan Ergün ilk yarının tamamlandığını işaret ediyor değerli futbol severler.
İlk yarım saatte böyle pozisyon, hani gole kadar pozisyonumuz yoktu zaten.
Hı hı.
Fenerbahçe Zirkorner Kayserispor karşısında.
Ama güzel bir duran top organizasyondan bir sıfır bulduk. Hemen ardından güzel bir geçiş oyunundan, kontradan iki sıfır bulduk. Güzel, hani iyi başlamadığımız maçı ama çok güzel bitirdik. Hani ilk yarım saatten golden sonrasına kadar gerçekten hani geceyle gündüz kadar fark var. Yani bilmiyorum, ikinci yarı birkaç tane dokunuşla, birkaç tane oyuncu değişikliğiyle belki üçe dörde farka da gidebiliriz. Bakalım, izleyip göreceğiz.
Gideriz bence ya. dörde falan. Hani maç başında dediğim gibi dört olur diye tahmin ediyordum.
Evet.
Oraya doğru da gidiyor inşallah. Ee, Ederson bana yani bilmiyorum, bizi herhalde çok rahatlatıyor. Beni rahatlatıyor kalede hani Skriniar'la beraber çok rahatım ya gerçekten, gol de yemiyoruz son haftalarda.
Tabii ya, beni de abi.
Pozisyon veriyoruz, veriyoruz vermesine de gol yemiyoruz abi. Güzel olan o.
Şey başka bu bu
Abi işte Galatasaray'ın attığı gol, işte bunu diyecektim abi. Bak burada şimdi görüyorsunuz.
aynen sen orada bir
Burada ama son adam kim abi? Kayseri'de aşağıdaki adam mı? İki numara mı? Değil. Kaleci. Burada Kayseri'nin şey Kocaelispor'da son adam burada kaleci. Kaleci son adam olduğu için Galatasaraylı futbolcu offside'de oluyor. Siz aşağıdaki oyuncuya dikkat ediyorsunuz da iki numaraya, o değil ama. O mevzu o değil. Kocaeli'nin kalecisi. O yüzden Galatasaray'ın attığı gol yüzde yüz offside.
ben o işte yorum
Golü atan adam zaten ikinci sıradan yüzde yüz bir şekilde kırmızıyla atılması lazımdı Osimhen'in. O yüzden sıkıntı yok pozisyonda abi. Siz istediğiniz kadar kudurun, ağlayın, zırlayın. O sizin bileceğiniz iş. Ama offside yani. Diyecek başka bir şey yok o pozisyon için.
oyunun kuralına göre oynuyoruz abi biz.
Biz öyle oynuyoruz abi. Suyun karşı tarafı öyle oynamıyor işte. Onlar alışık çünkü offside'ımızlara falan filan. Bahisçi hakemleri de yavaş yavaş bir yerleri tutuştuktan sonra, toplandıktan sonra abi iki maçta beş puan kaybettiniz. Daha bunun devamı da gelecek. Daha dur. Daha yolun başındayız. Daha siz Kadıköy'e geleceksiniz.
O konu
Daha bekleyin siz.
o konuları konuşacağız daha ya. Bir gündem özel yaparız bir ara.
Evet.
Evet abi, LogoMuko T V'de kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Yavuz'a selam.
Buradan Güneş kardeşime selam. Yeni, yeni Yavuz'um aleykümselam.
Yavuz'un çok selamı var sana da. Selam istedi birazdan. Bizden Yavuz'a selam.
Babacım bir daha rüya görmeyeceğim babacım. Bas bas.
Ona da bir gelmek istiyordu. Yetişemedi.
Keşke gelseydi.
Aynen, keşke gelse. Ben dedim hatta.
Abi gelmek isteyen gelebilir ha.
Yetişemedi. Ama gelecek.
Hani bizim, bizim kapımız, bizim hani kapımız şeyi herkese açık.
Bir, bir maça gelecek. <laughs> Galatasaray ipneler hariç.
Yani <laughs> yok lan. <laughs> Gelsinler, onlar da gelsin.
Ne lan?
Onlar da gelsin.
Bir şey mi?
Ve neyse. İkinci yarıda görüşürüz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Eyvallah. Sakin.
Ramazan.
Sakin.
Koscielny.
Sakin. Sakin.
Kerem rahatsız ediyor Talisca yardımda.
Sakin.
Ramazan kurtardı topu Anderson Talisca'dan.
Bir kere daha. Bir kere daha. Şimdi bir kere daha.
Şimdi kazandı Fenerbahçe.
Çık.
Fred'den Talisca'ya. Talisca ara pası.
Uf.
Kerem hareketlendi.
Yolla.
Kerem çevirdi.
Vur.
Şut gol!
Müthiş bir goldü abi.
Müthiş bir gol.
Müthiş bir goldü abi.
Kim attırdı? Ben attırdım moruk golü.
Aynen.
Ben attırdım golü.
İki gol birden buluyor Nene.
Müthiş pres be. Gerçekten pres nasıl yapılacak diye ders derste gösterilir.
Ve Riyad formasıyla Avusturya'da bir maçta iki gol birden atmıştı.
Dedim orada yavaş yavaş onu da koyacağım. Yavaş pres, sakin kapatacaksın önünü abi.
Üç yıl sonra Kadıköy'de Nene.
Tamam mı? Öyle hayvan gibi pres değil he. Free from desire.
Fenerbahçe'nin baskısı.
Çok güzel be. Kerem'in baskısı, Talisca'nın baskısı, Talisca'da kalan top.
Talisca o topu takımına kazandırdı.
Fred Talisca burada Kerem'e bırakıyor.
Talisca'da müthiş bir pas. Kerem.
Kerem ortada Nene'yi görüyor. Nene sağ içi ayakla.
Nasıl gol?
Güzel bir, çok güzel bir gol abi.
Tertemiz değil mi?
Tertemiz bir gol abi. Gerçekten çok güzel bir gol daha. Devam.
Tamam, hani Nene ilk yarı sonunda eleştiriliyordu. Hani bilmiyorum, ben şans vermek isterim abi ya Nene'ye. Hemen vazgeçmeyelim. Takım daha da iyi olacak ya. Ya transfere gerek var. Tamam, belki yedek de olabilir ama işe yarar yedekten de olsa abi. Kerem'le beraber hızlı şekilde. Hani zaten presleri de iyi şu ana kadar.
İkinci yarı Pozisyonlarla başlamıştı Fenerbahçe.
Bu arada Asensio'nun pozisyonuna yorum gelmiş.
Talisca'nın pozisyonları ama yine
Bir yorum yapmak ister misin Asensio?
Yok ya abi, ne, neyin yorumunu yapacağım ya.
Talisca'nın öndeki baskısıyla geldi.
Adam orada zaten abi topa, topa odaklı Asensio.
Evi seyircisi önünde zevkli oynadı Kayserispor karşısında farkı üçe çıkardı Sarı Lacivertliler.
Asensio tamamen topa odaklı. Rakibini görüyor. Ayağını hemen çekiyor. Faul mu faul ama sarı kart bile değil.
Edson Alvarez.
Ya. Bana kırmızı kart bekleyen adam futbol izleyip futbol yorumlamasın bir zahmet.
Skriniar. Yeniden Alvarez.
Ya diyeceklerim bu kadar abi.
Evet abi. elli ikinci dakikaya giriyoruz. Fenerbahçe üç, Kayseri sıfır izlemeye devam ediyoruz.
Cardoso. Dribling halinde Beleş. Döndü sola. Ceza sahasında üç oyuncu var. Miguel Cardoso aldı. Cardoso çevirdi, gol.
İyi.
Golü buluyor Kayserispor.
Aa. üç bir oldu abi. Maalesef top ağlara gitti.
Şey bu.
He? Kayseri hemen golü buldu ardından ya. Dur bir dakika abi. Evet bu arada maçımız takıldı. Offside vardı gibi dedi. Bilmiyorum. Offside yok abi. Ne offside?
Ligde oynadığı son dört maçta dört gol.
Ya gol olmasa penaltı olacaktı.
İlk yarı gollerle bitti. İkinci yarı gollerle başladı Kadıköy'de.
Erken geldik ya gol. Ne diyorsun? Moral bozdu be.
Abi iki sıfır öne geçmişsin, gol yiyorsun.
Konsantre kaybı mı diyelim? Ne diyelim? Bilmiyorum artık.
Kayseri bir kere zaten organize geldi. O da gol oldu abi.
İki takım arasında ligde oynanan son dört maçtaki maç başı gol ortalaması altıydı değerli izleyenler.
Maç boyunca yaptıkları ilk organizasyon hakikaten böyle güzelce.
Şu anda da dört gol var.
Ya moral moralim bozulmadı desem yalan olur yani gerçekten.
Şık bir pas Kerem'den. Fred topu önüne alma çabasında.
Hani
Dokundu Kerem'in önüne. Yaptı ortayı Kerem, savunma. Çok kritik bir dokunuş ön direkte.
ya gol yediğimize üzülüyorum şu an biliyor musun?
Miguel Cardoso.
Yapacak bir şey yok abi, devam.
Onuka'ya doğru. Edson Alvarez daha çabuk.
Evet abi o arada bir televizyon bir takıldı.
O taraftarları, taraftarlar da Alvarez'i alkışladı az önceki müdahalenin ardından.
elli dördüncü dakikaya giriyoruz abi. elli üçüncü dakikada Kayseri'nin golü geldi. Fenerbahçe üç, Kayseri bir. İzlemeye devam ediyoruz.
Oosterwolde. Oradan sıyrıldı. Pasında isabeti buldu Fred.
Sakin. Sakin.
Kerem'i düşürdü aradan Kerem'e nefis oynadı Kerem.
Ananı sikeyim, pasa pas! Pasa bak be!
Harika bir gol be.
Harika geldi Fenerbahçe.
Harika bir gol be.
Enfes bir asist.
Harika bir gol be.
Harika bir son vuruş. Baştan sona harika bir gol atıyor Sarı lacivertliler.
Hani Fred'in pası mı desen, Kerem'in bitiriciliği mi desen harika bir gol.
Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe formasıyla Trendyol Süper Lig'deki ilk gol sevincini yaşıyor.
Evet abi. altmış üçüncü dakika. <laughs> dört bir oldu.
Yarı yarıya golü paylaşıyorlar adeta Fred'le.
Farka gidiyoruz. Güzel bir müthiş bir gol.
Topu aldı, Kerem'in koşusunu gördü.
Müthiş ya, müthiş ya,
Offside yok abi.
Tekli oynadı.
müthiş bir pas ya. Nasıl bir pas attın sen öyle Fred ya?
Ve Fred tek vuruş, top ağlara gidiyor.
Peki bitiricilikte ne dersin abi?
Müthiş, ayak içinde, köşeye.
Havadan bir de değil mi? Yerden de değil.
Soldan sağ köşeye doğru, uzun köşeye doğru.
Müthiş bir gol ya. Göreceksiniz zaten maçı tekrar izlediğinizde.
Aynen.
Evet abi, bir yorumun var mı? dört bir oldu.
Müthiş bir gol abi. Devam abi, devam ya. Daha var.
Devam değil mi? Durmak yok ya.
Daha var aynen, devam.
Atın ya. Atabildiğiniz kadar atın hani. Bizi acımayana biz de acımayacağız bu saatten sonra.
Trendyol Süper Lig'de bu sezon ikinci kez bir maçta dört gol sevinci yaşıyor Fenerbahçe.
Bizi acıdılar mı? Acımadılar. Devam abi.
Daha önce Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında dört sıfırlık galibiyetle dönmüştü.
altmış dördüncü dakikaya giriyoruz. Fenerbahçe dört, Kayseri bir. İzlemeye devam ediyoruz.
Dribbling halinde Opoku pasını da verdi Onuka'ya. Aldı önüne baktı kaleye, Onuka gol! Opoku'dan harika bir asist.
Biliyordum abi.
Onuka yine sahne aldı.
Biliyordum. dört iki oldu abi. yetmiş dördüncü dakika.
yetmiş beşinci dakika.
Güzel gol, güzel pas. Ha, uyuyoruz ya.
Farkı ikiye indiriyor Kayserispor.
Kaç dakikadır bilmiyorum hani.
Deplasman tribünü ekrana yansıdı.
dört birden sonra yine uyumaya başladık.
İşte Opoku.
Müthiş pas.
Topla birlikte çok iyi hareketlendi. Ardından enfes bir pas.
Çok, çok güzel pas.
Onuka'ya.
Düzgün vuruş. Güzel gol abi.
Ederson'u mağlup etmeyi
Yapacak bir şey yok.
Tertemiz bir gol.
başarıyor.
Savunmanın hatası.
Fenerbahçe deplasmanında iki gol birden buluyor Onuka.
Beşlik arasından girmiş Ederson bu arada. Ama Ederson da yapacak fazla bir şey yok.
Yapacağı yani bilmiyorum yok ya, fazla bir şey yok.
Kaleciyle baş başa kaldı.
Oosterwolde.
Uyuyorduk, tribünler de uyuyordu. Olmuyor ya. Benim hoşuma gitmiyor bu. Benim kabul edemediğim bir durum.
Levent.
Gerçekten hani sen rahat rahat maç çıkaracağına, hani rahat rahat gol atabileceğini biliyorsun, gol atabileceğini saldırırsan.
Fred bıraktı. En-Nesyri dokundu. Fred hareketleniyor, aldı topu önüne. Fred çekti sağına. Baktı arkadaşlarına Fred.
Çünkü her geldiğimizde pozisyona giriyoruz.
En-Nesyri.
Sen bunu dört bir oldu diye duruyorsun ya.
Kerem. Tekrar En-Nesyri. Şut açısını buldu.
Devam et abi, ne olacak ki? Devam et.
En-Nesyri. Laszlo Bebek.
Devam et, git beşi at. Lan dört iki oldu. Tamam şimdi gider beşi de atarız. Ama niye gol yedikten sonra yapıyorsunuz ki aynı şeyi? Devam, oynayın oyununuzu.
Aynen.
Var mı ekleyeceğim bir şey abi?
Taç kullanıldı.
Tamamen katılıyorum abi.
Levent.
Düşündüklerimi anlattım zaten. Normal oyunun devamı oynayacaksın abi yani. İş yapmaya gerek yok.
Kerem'le oynadı. En-Nesyri ceza sahasında uzak noktada Szymanski var.
Hafiften geri yaslanmaya gerek yok.
Her yaslandığımızda hep gol yiyoruz ya.
Şimdi Fred aldı ayağına. Bir çalım Fred'den. Fred gidiyor.
At araya.
Fred kaleyi düşündü. İstediği gibi vuramadı topa.
Evet abi, yetmiş altıncı dakikaya giriyoruz. Fenerbahçe dört, Kayseri iki. İzlemeye devam ediyoruz abi.
Çekti sağına. Orta geldi Opoku'dan. Kafa direkten döndü top.
Evet abi, doksan artı üç.
Tosin kafayı vurdu. Direkten dönüyor.
doksan üçüncü dakikadayız. Son on saniye kalmış maçın bitimine.
Üçüncü gole yaklaştı Kayserispor maçın uzatma dakikalarında.
Kayseri üçüncü gole çok yaklaştı. Net bir pozisyon. Direkler korudu bizi şu an.
doksan artı üç. Son saniyeler.
Ama bitiyor zaten hani maç. Ama yine de golü görmüş.
Hosseini.
Ben golü kalemize görmüş olarak kabul ediyorum.
Burak Kapacak.
Yani ben bunu kabul etmiyorum arkadaş.
Kerem'le mücadelesi.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Abi net bir gol ya.
Net bir gol olarak kabul ediyorum.
İki çizgi vermedi rakibine Kerem Archie Brown.
Kafa gitti abi, direğe çarptı, döndü oyunu.
Hani şans ya.
Son düdük geliyor.
Ya olmaması gerekti. Şu, bu yakışmadı şu an ya.
doksan dakika tamamlandı.
Söz sende abi. Bana ben iki gole sevinemem abi.
Fenerbahçe bu sezon ligde ilk kez üst üste dört maçlık bir galibiyet serisi yakalıyor.
Her şey güzeldi. Bu iki gol görmen artı böyle bir pozisyon vermen.
Galatasaray'ın mağlup olduğu hafta, Trabzonspor'un puan kaybettiği hafta Fenerbahçe kendi seyircisi önünde dört iki kazanarak tamamlıyor.
Maçı bırakman. Rehavete kapılma. Halbuki her gittiğin atak pozisyon oluyor ya. Sen devam et.
Abi şimdi her şeyden önemlisi bugünün
Lan
Anlamı abi bu maçı kazanmaktı. Zor bir maç olarak da olabilir. Rahat bir maç da olarak olabilir. Mühim olan bugün kazanmaktı abi. Fenerbahçe kazandı mı? Kazandı. Fenerbahçe gollü kazandı mı? Gollü kazandı. Fenerbahçe maçı iyi başlamadı. İlk yarım saat neredeyse futbol oynamadı. Birinci golümüze kadar neredeyse hani adam akıllı bir organizasyonumuz yoktu. Bir gol tehlikesi, gol pozisyonumuz yoktu. Gol attıktan sonra açıldık. Güzel goller attık bak. Dört golün dördü de birbirinden güzel. Hani ister bitiricilik olarak olsun, ister hani e, pozisyon gereği olarak olsun, oyun olarak olsun.
Oyun olarak.
Dördü de birbirinden güzel gol.
Çık çık.
Hani yediğimiz iki golde de ne bileyim hani müdafaan, yani ilk golde özellikle müdafaan hatası var. İkinci golde de aslında öyle. Kalecinin yapabilecek pek bir şey yoktu iki golde de.
Yok yok Ederson.
Ama yemememiz lazım o gollere. Adamların bir de son dakikada hani topları direkten döndü. Yine de güzel galibiyet. Güzel galibiyet çünkü güzel oyunda gelen dört tane birbirinden güzel gol var. Mühim olan oydu bugün. Mühim olan üç puan almaktı. Puan farkı bire indi.
Milyara.
Milli ara. Ondan sonra Rize deplasmanı. Rize deplasman dönüşü içeride Galatasaray maçı. Mühim olan bunlar. Önümüze bakıp adım adım gideceğiz. Ama bu takıma geçen de dedim, şimdi de söylüyorum. Sörloth istek değil ihtiyaç. Nesyri'ye iyi bir teklif varsa ki öyle diyorlar. Hemen sat abi.
kırk yedi milyon bugün yine okundu. Bu kaçıncı oldu?
Abi hemen sat.
kırk yedi milyon euro güzel para. Hadi kırk bile versinler.
otuz bile güzel para bak.
Al Nassr'a gönder abi.
Tamam mı?
Arabistan'a. Güzel bir şekilde. Şeyi de açarsın arkadan. E, Yusuf'u çıkardık derin kuyudan. Şeyinle, e, ilahisinle onu bir güzel uğurlarız Suudi Arabistan'a inşallah. Orada hac görevini de yerine getirir. Müslümanlığa daha da çok yaklaşır. Allah'a daha da çok yaklaşır inşallah. Kendi tarafları.
Abi bize yani savunuyorduk, ediyorduk tamam mı?
Sağlıyorduk evet.
Ama hani Pilsen maçta kaçırdı golden sonra abi tamam bu olmaz abi.
Olmuyor abi.
Nesyri'den olmaz. O yüzden iyi bir teklif varsa eğer hemen gönderip yerine artık Sörloth gibi iyi bir tane santrfor getirmek abi.
İnşallah.
Çünkü biz bu sene şampiyon olmak istiyoruz. Biz bu sene o kupayı kaldırmak istiyoruz. Her ne kadar o kupanın resmiyetine, maddi manevi değerine inanmıyorsak da hani şampiyon olmak istiyoruz abi. Başka da bir şey demeyeceğim ben yani bugünlük benden. Bilmiyorum senin daha merak ettiğin bir şey varsa.
Yok abi ya.
Ya o dediğim gibi abi mühim olan kazanmaktı. Kazandık.
İyi gidiyoruz.
Aynen.
Hani nazar değmesin ne diyeyim, hani ilk yarı sonuna kadar tüm maçları alıp önümüze bakmaya çalışacağız. U E F A'da da hani gidebildiğimiz yere kadar ki ben hani rakiplere baktım. Hani şu an UEFA Avrupa Ligi'nde abi en güçlü takımlardan biriyiz ya. Şaka maka yok yani ya.
Zaten öyle. Sen kağıt üzerinde de öylesin zaten.
Kağıt üzerinde falan hani
Kadro açısından da öylesin. Kağıt üzerinde de öylesin.
bir iki üç transfer daha olursa hani gerçekten kupayı kupayı al- alabiliriz yani ya.
Tartışmasız ama böyle. Yani U E F A'da final, yarı final, final.
Bak bak bak, bak Tedesco ile Guardiola <laughs> tribünlere gidiyor şu an.
Aynen. <laughs>
<laughs> Ne diyordun abi?
Dedim ki abi işte Avrupa'da da yani kupa bilmiyorum yarı final, final. Bunlar hayal değil abi. Bunlar kağıt üzerinde çünkü sen favorilerden birisin yani. Niye olmasın? O yüzden bir iki tane iyi transferler, nokta atışı transferler. Yani direkt böyle ilk on bire yazıp da takımı takıma seviye atlatacak ilk bir iki tane transfer yeter ya bu iki hedefi için.
Yani İnşallah diyelim o zaman.
Aynen.
Abi kapatalım.
Kapatalım abi. Yarın on Kasım. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, sevgiyle, saygıyla, özlemle anıyoruz. Hepimiz Türküz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz, Cumhuriyetçiyiz.
Elhamdülillah Müslümanız.
Aynen, elhamdülillah Müslümanız. Türk milliyetçisiyiz abi.
Evet abi.
O yüzden de Atatürkçüyüz abi.
Başka demek istediğim bir şey var mı?
Başka demek istediğim bir şey yok kankacığım ya.
Evet abi, LogoMukoTV'de kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Yavuz'a tekrardan selam.
E, e, buradan arkadaşlara, hepimiz izleyen bütün arkadaşlara selam. dört yüz kırk dokuz aboneye düşmüşüz değil mi? Bir kişi gitmiş Galatasaray Kocaeli maçından sonra. <laughs> Sıkıntı yok.
Abi sıkıntı yok. Biz bizi yeteriz çünkü Fenerbahçeliyiz abi.
Hani biz aynen öyle. Ve daha hedeflerimiz, projelerimiz daha bitmedi. Daha yeni başlıyoruz dedik ya. Gitgide daha büyüyoruz. Sizlerle beraber büyüyoruz. Sizlerle birlikte büyüyoruz. Daha da büyüyeceğiz inşallah. İşin sonunda çok güzel şeyler olacak. Buna emin olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.